Herkese yeniden selamlar sevgiler arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sweet Bonanza 1000'deyim arkadaşlar. 22.000 liralık güzel bir kasayla geldim. İnatla inatla geldim arkadaşlar bugün. Bugün artık bir şeyler alıp gidebilmek istiyorum çünkü çok yordu oyun bizi. Şöyle bir ufaktan farmla başlıyorum. Sizlere keyifli seyirler, kendime bol şans diliyorum. Umarım hep birlikte bugün keyifli ve kazançlı bir oyun geçiririz. Bol bol oyunlara girip güzel güzel ödemelerle ayrılabiliriz. Oğlum oyun başından hemen farmdan girseydik keşke. Arkadaşlar Grand Paşa Bet'te 200-300 TL'lik nakit. Oğlum ver bir tane daha, çok iyisin. Çok iyisin. Çok yüksekten yakaladık. Çok erken yakaladık arkadaşlar. Hadi bakalım güzel bir çarpan, güzel bir combo. Arkadaşlar Grand Paşa Bet'te 300 liralık etkinlik var. Duymayan arkadaşlar için hemen bahsetmek istiyorum. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, yorumlara bırakacağım Heylink bağlantısından yeni üyelik oluşturmak. Anında 300 liralık nakit ödülünüz hesabınıza yansıyor. Haberiniz olsun dostlarım, mutlaka değerlendirin. Kaçırılmayacak fırsat. Videolarıma beğeni, yorum atıp kanalıma destek olmayı da unutmayın lütfen arkadaşlar. Biliyorsunuz ki beğeni ve yorumlarınız, desteğiniz benim için çok çok önemli, çok çok kıymetli arkadaşlar. Bir saniyenizi ayırmayı çok görmeyin lütfen. 5000 liralık bir ödemeye ulaştık. Yeşili tekte bırakmasaydın keşke orada. Son bir spinimiz daha var. Aslında daha iyi şeyler bekliyordum açıkçası. Neyse, güzel oldu. Biraz da olsa rahatlattı bizi arkadaşlar. Pembe tekte kaldık. Haydi bakalım, bir daha bekliyoruz hemen. Evet, bayağı patlama yaptık yine. Arkadaşlar söylediğim gibi farmı çok zevkli oyunun. Bak çok iyi. Kaç tane elma patladı göremedim. Sanırım bir 10 tane patlamıştı. 3 yapma be, vermeliydin işte onu da.
Son bir 10 daha yollayacağım. Oradan sonra direkt bugün arkadaşlar sadece süper free spinler satın alacağım. 1000x yakalamak istiyorum artık, biraz da yüksek betlerden yakalamak istiyorum. Kasamız da güzel. 25 binlik bir kasamız var. 3'te kalmamalısın işte artık. Şunu bir aşabilsek çok güzel ödemeler alacağız da arkadaşlar. Şunu kapatalım. Şöyle ilk arkadaşlar bir 2000 liralık alalım. Ondan sonra 2, 3, 5 ve benzeri olarak gideceğiz. Yüksek betlerden şansımı arayacağım bugün. 100 çarpan 22 katı. Güzel. Bahsimizi aldık abi. Bence Bonanza'da doydu arkadaşlar. İstediğimizi verecek bugün. Oyuna güzel başladık bugün. Şöyle bir 5K deneyelim arkadaşlar. Yapma be oğlum. Kurbanın olayım, bu kadar boş gitmek zorunda değilsin. Son 2 spin. Evet, güzel gidiyor dediğimiz an oyun saçmalamaya başladı. Ver bir 5000 daha bakalım.
Çok iyi combo. Çok iyi combo. Çarpan at artık. 20 çarpan yetmez buraya. 20 daha destek geldi. Abi 1000x gelse şuraya var ya, oyunun içinden geçeceğiz direkt. 11 üzümle başladı. Güzel başladı. Karpuz sırada, erik, yeşil. Lan oğlum yapma işte şunu. Sayfa çok güzel arkadaşlar. Bir patlama daha gelse diğerlerinin de hepsinin devamı gelecek. Elmamız geldi. Üzüm ve yeşil. Adamsın oğlum. Yeşil de geldi arkadaşlar. 75 çarpanımız var. 50 destek geldi. 54 katı 125 çarpan. 6800 lira. Evet, 1000x'i daha göremedik. Umarım bir defa geldiğinde arkadaşlar kaçırmayız, yakalayabiliriz. Geçen gün de böyle konusunu açmıştık. Geldi ama yine böyle kaçırdık. Lan oğlum daha olayı anlatıyoruz. Olacak iş değil arkadaş. Muz da geldi. Başka erik olur mu? 50 çarpan 37 katı. 1850'de buradan 10.000 liraya ulaştık. Ulaşamadık. 9100'de kaldık. Kasa 24.000. Arkadaşlar tek isteğim bu yüksek betlerde 1000x yakalamak. O yüzden bu kadar risk alıyorum. Son günler çok kötü geçiyor ve 1000x'leri hiç yakalayamıyoruz. Artık şanssızlığı kırmamız lazım diyerek risk alıyorum. Pembe tekte kalmasın. Ver bir tane pembe artık.
Abi ya şaka mısın? 7500 liraya 360 lira ödüyor arkadaşlar. Ekrana yani küfür koysa daha iyi. Daha az zorumuza gidecek. Artı 5'imiz var. Ne işe yarayacaksa. Evet. Sonunda 1000x'i yakaladık. Combo devam etmeli artık ya. Şu combo devam etsin artık ya. Abi ver şurada eriyi en azından. O kadar bir saçma yere geldik arkadaşlar. Şu an gelen 1000x en az 40-50 bin lira kaldırmamız lazım arkadaşlar. Daha 7 spinimiz var. Hadi bakalım bir 1000x daha gelir mi? Ver karpuz. 75 çarpan 53 katı. Bir tane yeşil lazım. Güzel. Ama devamı çıkmadı. 70 çarpan 51 katı. Yüksek betten istediğimiz 1000x'i yakaladık arkadaşlar. Kasamız 38.000 olmuş. Arkadaşlar oyunun üzerine gitmeyeceğim çünkü çok kanser bir durumda yani. Bizim de sıkıntılarımız var biliyorsunuz. Şanssızlığı bozmak adına bugünlük burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Yarınki oyunda görüşmek üzere dostlar.